Merhabalar. Evime hoş geldiniz. Benim mutfağıma, benim tariflerime hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tatlı tarifi vereceğim. Benim çocukluğumun tatlısı. Ben çocukken bizim mahalle aralarında bu tatlı satılırdı. İsmi Şam tatlı. Hemen malzemeleri sayıyorum arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. 3 adet yumurta, 4 fincan pudra şekeri, 2 kaşık yoğurt, 1 fincan irmik, 4-5 fincan un, elenmiş un, 1-2 çorba kaşığı da ben tereyağı kattım, kabartma tozu ve 1 fincan da toz badem. Şerbeti için 4 su bardağı su, 2 su bardağı şeker, bir de limonun suyu. Ben içerisinde badem veya ceviz herhangi böyle şeyler istemedim. O yüzden de arkadaşlar ben içerisine gördüğünüz gibi yakından gösteriyorum. Haşhaş kattım. Yani benimki haşhaşlı şam tatlı, haşhaşlı yoğurt tatlısı diye de geçiyor. Haşhaşlı tatlı. Bu şekilde sevgiyle kalın, hoşça kalın.